Merhabalar, 2 gündür video atmıyordum. Bu sefer geri geldim. Bu videoda 22.000 kupa olana kadar videoyu çekeceğim. Belki bir saat bile olabilir. Kupada kaybedebilirim. Arkadaşlar bu arada bu sabah çok kötü bir şey yaşandı. Edgar'ım 800 kupa, ay 820 kupadan 798 kupaya düştü. O yüzden çok üzüldüm. Bir ara Edgar main'dim ben, artık değilim. Olmayacağım da. Arkadaşlar kim izliyorsa ona selam olsun diyoruz. Şurada bir tane daha yukarı onu da alalım. Arkadaşlar Griff'le biraz daha birinci olmak biraz daha kolay. Ama canım azaldı. Hem de bayağı bir. İnsan var mı yok mu bir bakalım. Aa, öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video yorumlara da yazabilirsiniz. Sonraki videoda 22 olana kadar video çekeyim mi? Arkadaşlar bir tane Surge var. Arkadaşlar hala hiç kimse ölmedi ha. Yani 4 kişi öldü de 6 kişi var hala. Şu benim üstüme atlasın da öldüreyim. Ah. Kaçtı.
Everything is fine.
Aa, şu mevzu ölecek miyim ölmeyecek miyim bakacağız. Arkadaşlar bir de videomu 1300 izlemişsiniz. Çok teşekkürler.
Expired. <laughs> Everything is fine.
Arkadaşlar şu pandayı öldürebilir miyiz? Ama Berry havadan atıyor ya. Havadan atması daha sıkıntı bir şey. Ultimi kullansam mı? Kullanmayacağım. Ve ben buradan çıkamıyorum. Buradan şu kenardan çıksak. Tamam, çıktık.
Just take it up with my accountant.
Şimdi bunu buradan çıkamayacağız. Ölsün artık. Öldürdük öldürdük. Kim öldürdü? Birinci olmuşuz, evet. Bakalım. Ah, 21.907 kupaya çıktık. 22.000 de çok çok kötü bir ödül var ya. Bu ne? Arkadaşlar en sevdiğim karakter Kelebek Piper geldi bu arada.
Bakın arkadaşlar şunlara. Arkadaşlar kardeşim yanımda. Videoya bakıyor. Merhaba de Ömer.
Merhaba lo. Arkadaşlar bu arada ben Ömer Kanti'yim. Benim de bir tane kanalım var. Lütfen bana da abone olun. Abimi kıskanıyorum.
Arkadaşlar duydunuz Ömer'e, ona da abone olun.
Allah'ım ne ciddi.
Arkadaşlar Tomar 753'e hiç inanmadım, inanmayacağım da. Bu Piper'ı nasıl alabiliyorlar ya? 200 elmas. Dondu. Öleceğim. Evet bulduk onun yeri. Burada ölmedi, ölmedi, ölmedi. Canı 300 ölmüyor. Adam gerçekten ölmüyor. Canı 300 kaldı adamın ya. Canı 300 kaldı. Ölmüyor gerçekten. Ölmüyor gerçekten. Ölmüyor. Arkadaşlar şuradan direkt gidelim biz. Ya da şu Lili'ye sataşsak gitti.
I'm sugar and spice.
<gasps> 2900 vuruyor da ben şu iki alayım mı? Deneyeceğim. Koş. Koş Griff.
You know, just take it up with my
Hayır. Arkadaşlar. Öleceğim. Son anda kurtuldum. Bir tane yük için kaç tane can verdik lan. Öldürdü. Keşke o da ölseydi ya son zaman.
5% discount on selected items.
Arkadaşlar bir tane ses yapıyorum. Videomuzu inşallah bozmam.
Arkadaşlar en son eşek çıkartmıştım aşamalıdan. Bakın. Ta buradan buraya düştüm yani. Şu gizemli star hediyesinden çıkartmıştım eşi. Şimdi bununla oynayalım. Arkadaşlar burada bir tane pro var. Elmas olan adam. Bu da eş. Ama bu benden daha çok vuruyor. Kim önce kıracak? Ben önce kırdım. Adam olsun yok. Eşle arkadaş olsak kabul eder mi lan? O da bana vurmaya çalışıyor. Biz kanka değil miyiz?
Arkadaşlar 6 dakika oldu. Video bitmeyecek galiba. Daha 10 maç yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Galiba 22.000 kupa olamayacağım bu video. Şu eşi öldürmeye çalışalım. Oh my god. Bu bana gelmesin ama. Öl. Adam ölmüyor. Hayır ya. İki ne oldu? Arkadaşlar Durabiliyor diyor. Bakalım kimler oynuyor. Arkadaşlar bakalım profile de baktık daha demin. Karakter kimle oynayalım arkadaşlar? Edgar'la oynamam. Eksi bayağı kupa yaptı bana. Draco'yla oynayayım mı? Evet. Draco'yla oynayacağım.
My dice, my dragon, my destiny!
Arkadaşlar bir şeye baktım. Draco'yla 10.800 canımız var. Bayağı da vuruyor. 3 atıyor bunu. Arkadaşlar Chester mı Draco mu? Chester çok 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 daha güçlü. Ama ben oynadığım için belki kazanabiliriz. Aa! Bir canla kaldık. Bir canla kaldık. Bir, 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 bir. Gerçekten bu aksesuar işe yarıyormuş. Bana değiyordu. Arkadaşlar bana değiyordu. Ve yerim belli olsaydı belki ölebilirdim. Lily de bana saldırabilirdi. Lily burada arkadaşlar. Arkadaşlar Lily aksesuarımı boşuna kullandırdı ya. Çalı kontrolü yapıyoruz. O. Lily o gitmiş lan. Biraz kavga çıktı ama Lily yendi. Kim vs kim? Arkadaşlar Jessie'yi öldürdüm ama Jessie'nin taleti de beni öldürdü. Böyle bir şey olabilir mi?
Bakalım. Yine Ash'e geçelim oynamak için. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorumlara hangi karakterle oynamamı konuşamıyorum. Oynamamı istediğiniz karakter yazabilirsiniz. 2 saat konuşamadım ya. Biraz prolar gelmiş olabilir. Evet. The rubbish.
Sweet and sour candy is life.
Arkadaşlar ya, Ash buna çok vuruyor. Angelo'dan daha az. Arkadaşlar, Angelo'yu seviyor musunuz? Yorumlara da yazabilirsiniz. Onu da yazın, her şeyi de yazın yorumlara yani. Şu ortadakileri almasın ama ya. Ortadakileri almayın ya. Ortadakiler benim olacak. Ama öldüm. Evet, öldüm. Ortadakiler benim olacak dedim. 8. oldum. Arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Sonraki video yarın 1'de yayın.